Biliyor musun? Benim kalemimi kırdılar.
Yalanlarla ve gerçeklerle yüzleşme zamanı geldi.
Polat abinin yaptıklarını düşündükçe ondan başka kimse bunları başaramazdı diye düşünüyorum.
Böylesi çok ağır Ziya kardeş.
Sen kimsin? Devlet.
Öyle adamlar ölümden kaçmaz. Ölümle yaşar.
Eğer bu adamın yaşadığı hayat yalansa, ölümünde de muhakkak bir yalan vardır.
Testeresi yok. Hüsrevle ziyası yok. Tombalacısı yok. Bunların yerine koyacak kimsesi de yok.
Polat Alemdar?
Burada sadece gerçekler konuşulur.
O zaman dinliyorum sizin gerçeklerinizi.
Kurtlar Vadisi.